Paralel D ikidir. A D ve C D ışınları açıortaylardır. Verilenlere göre x kaç derecedir? Şu açıortay A D şu açılara eşittir. A A diyelim. Şurada C D açıortay. Şu açılarımızda B B olsun ölçülere. Ve burada şu iki A artı iki B toplamı şu dış açıya eşittir. Yani buradan iki A artı iki B eşittir dört yüz, dört x pardon artı kırktan A artı B iki parantezini alırsak buraya da iki ile sadeleştirirsek her terimi iki x artı yirmidir. Diğer taraftan şu A artı B açısı da şu dört x eksi kırkı verecektir. Kuralımızı hatırlarsanız. Buradan A artı B toplamı dört x eksi kırktan A artı B yerine de iki x artı yirmiyi yazalım. Buradan dört x eksi kırk, iki x ikinci taraftan çıkardığımızda iki x eşittir. Eksi kırk bu tarafa artı gelecek. yirmi artı kırk altmıştan. Buradan x eşittir kaçtır? otuz derecedir.